Evet arkadaşlar, ben İbrahim Çınar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Avrupa'da Macaristan'dayız. Budapeşte'yi gezeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz yer Aziz e, Stefan Bazilikası. Bugün başlıca gezeceğimiz yerler Buda Kalesi, Zincir Köprü, Yahudi Mahallesi, Aziz Stefan Bazilikası, Tuna Nehri'ndeki ayakkabılar, Parlamento Binası, Margaret Odası, Balıkçı Tabyası ve Matyas Kilisesi. Buraları gezmeyi planlıyorum. Ee, buraları görmek için videomun tamamını izleyebilirsiniz. Tabii ben böyle planladım. Nereye gezeceğiz diye bakalım. Kanalıma takip edip like atarsanız da mutlu olurum. Teşekkürler. Görsellik var böyle. Şurada da bir heykel var. Burası böyle değişik sular akıyor. İnsanlar için yapmışlar. Şimdi buranın farklı fantezisi ne diyeceksiniz? Arkamda görüyorsunuz. Şurada bir kartal gibi bir şey var. Böyle geldiğinizde burası açılacak şimdi. Kapatıyor. Çıktığınızda tekrardan çalışıyor sonra. Böyle değişik bir görsellik yapmışlar. Yani ıslanma şansınız çok yok. Parlamento binasına geldik. Macaristan'da. Şöyle ön tarafta bizi böyle karşılıyor. Andrassy Gila Gröf diyor. Şurası zaten Tuna Nehri, hemen Tuna Nehri'nin dibinde. Bir orayı da alalım. Evet, Tuna Nehri'ndeki ayakkabıcılara geldik. Buranın hikayesini özetlersem, Okaç Partisi'nin İkinci Dünya Savaşı esnasında izlemiş olduğu yanlış politikalar neticesinde ölen Macar asılları Yahudiler için yapılan bir anıt. altmış çift demir ayakkabı var burada sembolik olarak. Burası da uğrak noktalardan bir yer olarak geçiyor Budapeşte'de. Evet, gecesi ayrı güzel, gündüz ayrı güzel. Tuna Nehri, Budapeşte'deyiz. Yolumuza devam ediyoruz. Zincirli Köprü'deyiz şu an. Karşıya doğru geçiyoruz. Orada kale var. Birkaç nokta daha var uğrayacağımız. Oralara doğru geçiyoruz bakalım. Böyle
En aşağı inersen çekersin.
bir şeye bindik. Buradan yukarıya doğru çıkacağız. Evet, yukarı doğru hareket etmeye başladık. Böyle manzara şöyle oluyor şehirde. Şuradan yukarıya doğru bakalım. Evet, kapıdan çıktığınız gibi sizi böyle bir manzara karşılıyor. Tepedeyiz şu an. Evet, Budapeşte'nin tam ortasında şu ada var görüldüğü gibi. Hatta bir zoom yapalım oraya. Şurası.
O ada çok güzel.
Ada mı bilmiyorum da.
Bir de şu parlament güzel.
Katedral görmüş olduğunuz gibi. Ee, buraya iki sene önce de gelmiştik ama buraya çıkmamıştık. Burada çok daha yerler var tabi. Şuraları çekeceğiz, şuralara geleceğiz daha.
Tarihi yapıları çok güzel ve yapıları ilk günkü gibi muhafaza etmişler.
Evet, bir de böyle alalım. Tabii şu an göremiyorum ne yazık ki. İnşallah güzel çekiyorduruz. Müthiş güneş vuruyor.
Buraya çık.
Matias Kilisesi'ne geldik. Şöyle görkemli bir girişle sizi karşılıyor burada. Yine çok görkemli bir girişi var açıkçası. Yani e, güzel. Şöyle sağa doğru alalım. Manzarası böyle. Girişte iki aslan var. Telleri bir alalım yavaşça. Belki izleyenler merak eder. Sonra bu köprünün altından geçiyor, tünelin altından geçiyoruz. Yani bu, bu da kim bilir kaç yıllık o zaman şarttan yapılmış. Kolay değil. Yani eski mimari anlamında hakikaten günümüz mimarisi eski mimari ile yarışamıyor. Her yerde böyle. Yani sadece Osmanlı mimarilerine baktığımızda değil, demek ki Avrupa'da da böyle. Yeni mimariler çok daha basit. Eski mimariler çok daha görkemli, şatafatlı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Karşıdan çekebilirsin. Orada pişiyorlar. Bak hamurlar.
Görüyor musun zaten? Ekip enerjiyi aldı. Şimdi devam edeceğiz.
Çocuk şey burası benimki. Ya böyle Karadeniz operasyonundan kanaldan gidiyorsun.
Evet, Budapeşte'de şeye bindik. Çok fazla belli olmuyor ama vapura bindik. Şimdi vapur turu yapacağız bakalım. Evet, şu an kalkışımızı yaptık. Şimdi gidiyoruz bakalım. Köprüye doğru gidiyoruz görüldüğü üzere. Biz videonun muhtemelen iki üç dakika öncesinde izlediğiniz yerdeki köprü bu köprü. Böyle bir yarım saatlik tur. Evet, karşınızda sabah videosunu aldığımız parlamenter binası, üstü bordroydu bunun. Tabi gece daha farklı oluyor. Şimdi önünden geçeceğiz şu bina. Şu an köprünün altından geçiyoruz. Evet, kafamızda tonlarca ağırlığında demir yığını var. Bugün yirmi üç bin adım attık. Bayağı yorulduk. Şurası club arkadaşlar.
Evet, karşımızda Macaristan'ın parlamenter binası. Bugün buradan bir video almıştık. Tam şu ant heykelinin oradan. Gece görkemi de çok güzel oluyormuş.
Aa, dönüyor galiba.
Evet. Şu an dönüşe geçtik, evet. Karşınızda başka bir köprü. Oradan tren geçiyor. Gidiyor geliyor ve arabalar geçiyor. Şimdi yolun karşısına geçtik. Tuna Nehri'nin karşısındayız. Evet, dönüş yoluna geçtik. Dönüş derken tersten şey yapıyoruz. Şimdi akıntı böyleydi ya. O yüzden fazla rüzgar yoktu. Akıntıya ters gidiyoruz. Bayağı bir rüzgar esintisi var. Videoda nasıl çıkacak bilmiyorum. D J I Mini Pro'yu da böylelikle bir denemiş olduk. Mavic Mini'yi. Ee, rüzgara karşı nasıl bir performansı var. Elimdeki videoda ne D J I'nin gimbal ile de çekiyorum. O da gayet güzel. Performanstan memnunum. D J I'nin kamerasını da alacağım. Bakacağız. Evet. Şurası da çok güzel bir kiliseye benziyor. Evet. Turun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Yani vapura binmeden önce enerjimiz diplere doğru inmeye başlamıştı. Bugün çok yemek de yemedik. yirmi beş bin adıma yakın adım attık. Ama ben şu an çok enerjiyim. Yani tekrardan heh.
Evet, bütün gün gezdik, yorulduk ama vapura bindik. Hem serinledik, hem dinlendik, hem yeniden bir enerji depoladık. Şimdi tekrar çarşı pazar gezebilirim.
Ne yapsak, oteli iptal edip Türkiye'ye devam mı etsek yoksa?
Yani yapabiliriz. Çok güzeldi.
Evet, enerji full.
Demek ki su gerçekten insanı dinlendiriyor.